Ölçüde ve tartıda aldatanların sonu. Kur'an'daki sırası, 83. İniş sırası, 86. İniş yeri, Mekke dönemi. Ayet sayısı, 36. Tema, ölçü ve tartıda hile yapanların uyarılması, ahirette karşılaşacakları ceza, iyilerin ve kötülerin akıbetleri. Önemi, bu surede, sosyal adaletin en temel ilkelerinden biri olan dürüst ticaret vurgulanmakta, insanlara haksızlık edenlerin ahiret azabıyla yüzleşeceği anlatılmaktadır. Yazıklar olsun, ölçüde ve tartıda hile yapanlara. Onlar insanlardan alırken tam alırlar ama kendileri eksik ölçerler. Onlar, büyük bir gün için tekrar diriltileceklerini sanmıyorlar mı? Mutaffifîn Sûresi, 1-4. Ayetler, işte Kur'an, böylesi aldatmaları yalnızca dünyevi bir suç değil, ahiret sorumluluğu olarak da gösteriyor. Adalet terazisi bozulursa, toplum çöker. Her birimiz, alışverişte ve ilişkilerimizde dürüst olmakla yükümlüyüz. Bu ayetler, yalnız ticareti değil, hayatı